Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, Yalı Çapkını'nın starı e, Ferit ve Seyran'ın yeni görüntüleri geldi. Arkadaşlar, Yalı Çapkın'dan olan yepyeni kareleri ben de video düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.